Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi kredi faizleri inanılmaz yüksek. Konut alacak kişiler iki defa düşünüyor, üç defa düşünüyor. İşte ihtiyacı olan kişiler ihtiyaç kredisini %3, %4 faiz oranı olsa da kullanmak zorunda kalıyor. Nakitsizlik çok kötü bir şeydir arkadaşlar. İnsanlar ev kirasını ödeyemiyor. Ay içerisinde birçok gıdasından, temel ihtiyacından da ödün vermiş oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar mecburen yüksek faize bulaşmış oluyoruz ve kullanmış oluyoruz, tüketmiş oluyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi konut kredisi almak çok zor görünüyor. Fakat aslında bir o kadar da kolay. Linç yemeden şunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir video paylaşmıştım. Konut kredileri açıldı diye. Doğru söylüyorum arkadaşlar. Takipçilerimden bankalara gidip de bu haberi doğrulayan kişiler olmuş ve evet, konut kredileri açıldı. Yanlış duymadınız. Hemen sizin de ihtiyacınız varsa, düşünüyorsanız hemen bu video karşınıza çıktıysa banka gidin ve bankanıza danışın arkadaşlar. Çünkü krediler açıldı. Birçok banka artık bunu sağlıyor ve sizler de konut kredinizi almaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar %2,5, 3, 4 de olsa konut kredisine başvurun. Konut kredinizi kullanın. 1 milyon lira altındaki evlere %10 peşinat vererek %90'lık kredi kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz BDDK onay vermişti. Bu hala devam ediyor. Lütfen devlet bankaları haricinde özel bankalara başvurun ve kredinizi kullanıp evinizi alın. Çünkü bir yıl içerisinde, daha hatta bir yıl olmadan ev fiyatları neredeyse %100 ve daha fazla artacak. Siz bunu öngörün ve hemen şimdiden de olsa kredinize başvurun ve alın. Diyeceksiniz ki ya kardeşim bu faizlerde ben 1 milyon lira işte kredi kullanacağım, 3 milyon 4 milyon lira faiz ödeyeceğim. Ya arkadaşlar lütfen bakış açınızı değiştirin. Bir video paylaşacağım. Bakış açınızı değiştirin diye şuraya bir yere bırakacağım. İzlersiniz arkadaşlar. Şu şekilde yapabilirsiniz. Benden size bir tavsiye ve yol olsun bu. Arkadaşlar siz bu krediyi kullanın. %3 ve 4 ile biliyorsunuz seçimlere doğru Mart'ta belediye seçimleri olduğu için benim ve birçok ekonomistin arkadaşlar öngörüsüne göre Mart seçimleri, belediye seçimlerine doğru bir kredi sürprizi karşımıza çıkabilir. Yeni faizi, düşük faizli krediler ortaya çıkabilir. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kendi bankanıza o zaman danışacaksınız. Diyeceksiniz ki lütfen ben bu kredimi yapılandırmak istiyorum. Düşük faizli bana tekrar bir kredi oluşturun ve bu yüksek faizli kredimi dönüştüreyim. Kabul etmedi mi? Tamam. Hiç endişe etmeyin. Diğer bankaları hemen gezin. Diğer bankalara sorun. Diğer bankalardan biliyorsunuz kendi bünyesine sizi almak isteyenler tabii ki olacaktır. Düşük faizli bu kredinizi taşıdıktan sonra da ne yapmış olacaksınız? Siz düşük faizli bir şekilde kredinize devam edeceksiniz. Aynı zamanda siz o 1 milyon liraya aldığınız evi 2 milyon liraya düşük faizi olarak almayacaksınız. Zarar etmeyeceksiniz. Yani o konutu erken kapattığınız için kâra geçmiş olacaksınız. Hem de düşük faize çevirdiğiniz için de faizden de feragat etmiş olacaksınız. O yüzden hemen şimdi arkadaşlar harekete geçin, durmayın ve 1 milyon lira altı evlere sarı siteye biliyorsunuz. Bakın, inceleyin ve hemen şimdi Harekete geçip kredili konutunuzu kullanın ve sizler de katlamalı bir şekilde kazanmanın, para kazanmanın keyfine varın arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, arkadaşlar lütfen destek olmak için kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.